Bu arada Gülen cemaati de yolsuzluk operasyonunun unutturulmaması için her fırsatı değerlendiriyor. Buna ait FEM dershanelerinde bu hafta bir deneme sınavı yapıldı. Sınavda bakın nasıl bir soru soruldu.
7 Şubat MİT kriziyle başlayan, dershanelerin kapatılmasıyla devam eden ve 17 Aralık'taki yolsuzluk ve rüşvet operasyonuyla tamamen aleniyete dökülen AKP cemaat kavgası sadece haber bültenleri üzerinden yürümüyor. Hemen her platformda kavganın izlerini görmek mümkün. Samanyolu Televizyonu'nda yayınlanan bir televizyon filminin ismi de yolsuzluk operasyonuna gönderme niteliğindeydi. Kısa insan hikayelerinin anlatıldığı o filmin adı Ayakkabı Kutusunun Sırrı.
Yo, bunlar değil.
Senaristler yolsuzluk operasyonunu mu kastetti bilinmez ama filmin ismi akla ilk olarak Halk Bankası Genel Müdürü'nün evinde bulunan, içinde 4,5 milyon dolar para olan ayakkabı kutusunu getirdiği kesin.
Benim ayakkabılarım eskiydi. Ama benim başka ayakkabım yok.
FEM dershaneleri de cemaate yakınlığıyla bilinen kurumlardan biri. Öğrencilerine yaptığı seviye tespit sınavının soruları da yine o operasyonu hatırlatacak nitelikteydi. Sınavda birey ve toplum arasındaki ilişkiyi 17 Aralık operasyonu üzerinden sordu. Bazı bakanlar rollerini kendi özel yetenek ve gayretlerini en iyi şekilde gerçekleştirerek saygınlık kazanır. Bazıları da rüşvet, yolsuzluk gibi davranışları sergileyerek statülerini kötüye kullanabilir cümlesi dikkatlerden kaçmadı.